Elini al la, elini bırak. Yapalım. Biraz güzel de. Şu anda gördüğümüz kadarıyla işte geçen yıla bakarak yağışların da sonradan gelen yağışların da faydalı olmasıyla geçen yıla bakarak biraz daha verimli olacağı düşünüyoruz. Verilen 5700 civarındaki bir fiyatın tabii ki haliyle altında gidiyor şu anda nem oranından dolayı. Tabii burada sulama sisteminin veyahut da bir defa daha sulama gibi, bir fazla sulama gibi bir şey şu anda bu görünüyor. Yani üreticimizin yapmış olduğu biçilen şu tarlada dediği gibi 1,5 tona yakın bir beklenti var. Şimdi fiyat yeterli mi? Fiyat yeterli. Ama fiyatın yetersiz olduğu nokta, yani bizi sıkıntıya sokan nokta her gün değişen fiyatlar. Yani 5700 lira fiyat mısır açıklaması yapıldı ama biz bunu sularken, gübrelerken yapmış olduğumuz maliyetler hiç yerinde durmuyor. Buğdayda olsun, mısırda olsun verilen fiyatlar şu anda sadece bir ayçiçeğinde sıkıntı var bu sene üreticinin almış olduğu fiyatlarda. Bunun haricindeki fiyatlar yerinde.
Göre biraz daha iyi gibi. Bakalım şimdi biçince biraz daha net ortaya çıkacak. İnşallah iyi olur. İlk tarla, ilk hasadımıza başladık şu anda. Vallahi şu anda 1,5 civarı falan bekliyoruz. 80 dönüm falan.